Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir çorap yapacağız. Eminim bayılacaksınız. Bu teknikle büyük çoraplar da örebilirsiniz. Tamamen detaylandırmak size kalmış. Şöyle 3,5 numara bir tığa, iki renkte ipe ihtiyacımız var. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle sihirli halka yaparak başlıyorum. Toplamda 3 zincir çektim. Buraya 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 6, 7, 8, 9, 10 tane yapıyorum. Şimdi sihirli halkamızı şöyle kapatalım. Şöyle hemen ilk başladığım yere bunu kaydırmayla bağladım şu şekilde. 3 zincir çektim. 1, 2, her birine ikişer kez batıyorum. Her bir yuvaya ikişer kez bu şekilde batıyorum. Yani toplamda 20 tane ikili trabzan yapmış oluyorum. Ben bu şekilde dolaşıp geleyim arkadaşlar. Sonuncuyu da yine zincirimin dip kısmına yapıyorum ve şuradan bunu şöyle birleştirdim. Şöyle şunu keseceğim. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum. Bakın bura ters, bura düz tarafı. Şöyle yapacağım, pardon. Şuradan hemen geçirip 1, 2, 3 zincir çekeceğim. İpi de buradan yürüterek şöyle her bir trabzan tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Her bir trabzan tepesine ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde dolanıp buraya kadar gelelim. Sonuncuyu da yine yapıp şöyle kırmızının tepesine bunu ekliyorum bu şekilde. 3 zincir çektim. Yine devam ediyorum. Birinciyi dibine batıyorum. 3 sıra bu şekilde ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın her bir göze birer tane. Yine bu şekilde dolaşıp şuraya kadar gelelim. Bakın bir ikinci sıramda da yine hemen buraya tepeden kaydırmayla bağladım. 1, 2, 3, 4. sıradayım. Devam ediyorum yine aynı şekilde. Aynı şekilde dolaşıp buraya kadar gelelim. Sonuncuyu da yapıp artık bunu buraya kaydırmayla bağlıyorum. Şöyle ipimi uzatıyorum. Şuradan hemen beyaz ipimi takıyorum. Dibinden. 3 tane zincir çektim. Şöyle ikili trabzan yapıyorum, 12 tane.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 3 zincir çektim. Tekrar 12 tane de buraya ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar aynı şekilde bir sıra daha 11, 12 tane yaptıktan sonra bunu şöyle yapıyorum arkadaşlar, şu şekilde. Şöyle terse doğru katlıyorum. Şuradan sık iğne ile bağlıyorum. Şöyle çevirdim arkadaşlar bunu, bakın. Şu şekilde bir oluşum elde ettim. Şöyle bakın ne kadar cici ve güzel oluyor. 3 zincir çektim. Şuraya ikili trabzan yaptım dibine. Beyaza geçiyorum. İkili trabzan yaptım. Şöyle bir içinden bir de şu köşeye batıyorum. En son sayacağım kaç tane trabzan yaptığımı.
Burada hepsine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20 tane yine trabzanım oldu. Şöyle bunu kaydırdım. 3 zincir çektim. Şimdi şöyle bütün etrafını yine ikili trabzanla döneceğim. Şöyle ikili trabzanla dönüp gelelim yine. Yine burada kaydırmayla birleştirip tekrar bir sıra daha örüyorum. Şöyle tutacağım. 1, 2, 3. Üçüncüyü de şöyle dolanıp gelelim buraya kadar. 1, 2, 3. Şöyle şurada tamamlayacağım. Şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum.
3 zincir çektim. Şöyle hepsini bir buradan yürüte yürüte tekrar etrafını dolanacağım. Şöyle dolaşıp gelelim. Buraya kadar geldim. Şöyle asmak için de zincirden yer yapalım. Bununla anahtarlık yapabilirsiniz. Yabancı arkadaşlarımız var sayfamızda. Onlar Noel ağacını asıyorlar. Onlar öyle yapabilir. Evet. <laughs> Çok şirin olmadı mı? Daha büyüklerini tasarlayıp arkadaşlar daha büyük çoraplarda örebilirsiniz. Şöyle. Çok cici ve çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.